Oluyor.
Burnuna dokun.
Ay.
Dokun bak, burnu burada. Dokun burnuna.
Şuraları neden?
Bıyık onlar. Bunlar şey işte. Onun her şeyi hissetmesini sağlıyor.
Onu ben sevmedim. Ay.
Tamam, sorun değil. Hadi sev. Sev hadi. Birinci günde ne kadar yaklaştık birbirimize, değil mi? Daha bir gün bile olmadı tam anlamıyla. Dün akşam geldi. Bugün akşam bir gün olacak. Dokun boynuzuna bak, boynuzu burada. Bip bip.
Bip bip. <laughs>
<laughs>
Araba gelmiş.
Durakta durmuş.
Seni duymuş. Bip. Oy.
Bip.
Pardon, bu nasıl değildi.
Dokun elini.
Uzakta buymuş. Tını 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 tını. Bu ne var çok tatlı.
Bak böyle avucun içine alabilirsin elini. Böyle avucun içine alabilirsin anne. Bak tutuyor, gördün mü? Bırakıyor sana, tut. Kokluyor anneciğim, seni ilk defa hissediyor bak. Sen yaklaştıkça kokluyor. Bırak şöyle tut elini. Koklasın. Koklasın. Getir elini. Getir koklasın. Bak kokluyor, gördün mü?
Alışacak mıyız?
Alışacak, evet, alışmak için koklayacak.
Böyle yapmasan hoşlanmıyorum da.
Tam sen alnına dokun, kafasına dokun.
Uyuttunuz kız kediyi.
Evet uyuyor.
Uyudu.
Hırıldıyor hırıldıyor uyuyor.
Ay. Evet. Bup, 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 bup. Bup, bup, bup. Ay. Evet, biraz çok şey yaptım.
Sakin, yavaş dokunduğun sürece sıkıntı olmaz. Bak gene bir şey demiyor. Sevdiğini bildiği için bir şey demiyor.
Iğdır'da ulusal saate göre yirmide A B M'de başlayan milyoner olmak ister?
Vay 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 vay. İki taraftan tuttu bak bak.
Oyuncu hane.
Ulusal saate göre kaçta başlar?
Oyuncuymuş.
A. on sekiz kırk beş, B.
Enem topum gitti diyor.
on dokuz, C. yirmi, D.
Gel buraya çık da oynayalım gel.
yirmi bir kırk beş.
Vay havada yakalarım.
Biz ayrıldık Dilber'le.
Buna biraz sevinsem ayıp olur mu acaba?
Bitti mi yani? Merhaba Dilan. Bir daha buraya gelmeyin.
Sinan, Feyyaz, Aleyna.
Boynuna mı doladın yine? Yine boynuna mı doladın? Hı? Şimdi kıyafetimizi giydik. Allah, niye yattın ya? Kalksana. Kız kalksana. Bassana. Bas böyle. Bas. Dolaşsana öyle. Aa, niye kalkmıyorsun? <laughs> Olmadı mı? Beğenmedin mi? Rahat edemiyor musun? Aa, neden yattın? Ama çok tatlı görünüyorsun. Bir bak kendine ya. Bir bak kendine ya. Böyle yatılır mı ama? Ha? Heh, çık içinden. Ha, çık sen. Çık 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 çık. Bu kalemun seni. Seni bu kalemun seni. Çok tatlısın ya. Beğenmedin mi?